Sayın Bakan, Türkiye'nin böylesi bir e, yeni mülteci dalgasına e, acaba e, bunu kaldırabilecek bir hali var mı? Siz bu açıklamayı nasıl değerlendirdiniz? Hangi noktadayız biz şu anda bu konuyla ilgili olarak?
Bilge Hanım, göç politikaları konusunda yani iktidarın e, yani o işte milyonlarca Suriyeliyi geçici koruma altında dediğimiz Suriyeli içeri alan anlayışı aynen devam ediyor. Yani seçim dönemi biz bunları göndereceğiz demiş olsalar da aslında seçim bittikten sonra buna ilişkin bir adım atmadıklarını gördük. Hatta daha ileri gideyim. Mesela Birleşmiş Milletler toplantısına gittiğinde Erdoğan orada dedi ki bizde ana muhalefet çok acımasız. Bu göçmenleri geri göndereceklerini, hepsini geri göndereceklerini söylüyorlar. Biz göndermeyeceğiz dedi. Şimdi Birleşmiş Milletler'deki Erdoğan açıklamasını duyan bir Afgan'ı düşünün. Yani İran'dan sınır dışı edilmekte, edilmekte olan Mart iki bin yirmi beşe kadar iki milyon Afganlı'dan biri olduğunuzu düşünün. Ne diyor? Biz sınır dışı etmeyeceğiz diyor Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Ve bunlar anlayış olarak Afganistan'dan gelen, Türkiye'ye özellikle gelenler e, Sünni, Nakşibendi tarikatına büyük çoğunluğu mensup ve bunun da Halidiye kolundan. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın büyüttüğü, beslediği, desteklediği, şu an iktidarda işte Hak Yol dediğimiz yapı bu yapıdır. E, Adalet Bakanlığı'nda örgütlü olan, e, işte altında Nurcu, okuyucu, yazıcı dediğimiz yapıların hepsi bu Nakşibendi'nin alt kollarıdır. Buna mensup bir Afgan olduğunuzu, Şii İran'ın Selefi Taliban'a sizi teslim etmek durumunda olduğunu düşünün. Ne yaparlar? Doğrudan İran'ın batı sınırlarına, Türkiye'ye doğru akmaya başlarlar. Günde yüz elli iki yüz kişinin e, Türkiye-İran sınırını geçtiğini, İran tarafının kendi sınırını korumadığını, Türkiye'nin de tek taraflı olarak sınırını koruyamadığını ve bu geçişlerin başladığını biliyoruz. İşin diğer şeyi var. E, bu işte Lübnan'dan gelecek e, e, göçmenler, onlar toplu bir şekilde alacaklar. Bunlara geçici koruma mı verilecek? Uluslararası koruma mı verilecek? Bu Hizbullah'ı davet etmektir. Lübnan Hizbullah'ını. Yani orada Türkmen, Lübnan'da Türkmen sayısı pek azdır. Neredeyse yok denecek kadar azdır. E, Türkmenler daha ziyade Suriye'dedir. Orada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olabilir. İşte bizim özellikle Güneydoğu bölgelerimizden, Mardin'den, başka bölgelerden gidip işte Arapça bilen ve orada çalışmaya gidip kalanlar. Ama onların sayısı da çok fazla değildir. Lübnan'dan geleceklere kapımız açık demek, oradaki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ya da Türkmenlerin gelmesi demek değil.
E, oradaki Hizbullahçıların gelmesi demek. Çünkü e, şey orada onlara yönelik, e, savaş bilhassa onlara yönelik. Bir de orada bir başka mantık hatası var. Cumhuriyet'in kurucu e, dış politikasında dış Türkler meselesi Türkiye Cumhuriyeti'ne gelsinler meselesi değildir. Suriye'deki Türkmeni, Irak'taki Türkmeni, Batı Trakya'daki Türk'ü, e, işte Ahıskalı'yı Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına içine gelsin demez. Devlet onların bulundukları yerde oranın demografik yapısının bir parçası olmasını ister. Yani biz bunlar buraya gelsin, hepsi gelsin deme, demek de doğru bir şey değil. Yani bu Türkiye'nin e, dış politikasında hiç bilmediği anlamına gelir. Bir de çok yakın zamanlarda bir yönetmelik değişikliği oldu. Yani kamuoyu yeterince tartışmadı bu konuyu. Uluslararası İşgücü Yönetmeliği var. Yani Türkiye'deki e, yabancıların nasıl çalışacağını e, düzenleyen yönetmelik. Bu yönetmeliğe bir madde eklendi. O maddeyle Türkiye'de geçici koruma altında olanlar, kimdir geçici koruma altında olanlar? Suriye'den gelen e, lerin tamamı geçici koruma altındadır. Uluslararası koruma altında olanlar, bunların içinde Afgan var, Iraklı var, Suriyeli var. E, bunlara da aynı şekilde çalışma izni muafiyeti getirildi. Yani çalışma izni bunların için zorunluyken İçişleri Bakan, Bakanlığı'nın belirlediği süre ve kapsamda bunlara çalışma izni muafiyeti getirildi. Yani gelin, gelin daha çok gelin diyor. Ve bunları e, her neyse ya kendi seçmeni ya ucuz iş gücü ne görüyor bilmiyorum. Türkiye'nin ulusal güvenliğini, bekasını, geleceğini tehlikeye atacak en büyük adımı atıyor iktidar.
Evet.
Ve elini ateşe sokmaktan çekinmiyor. Yani Türkiye bu yükü, yeni bir göç dalgasını taşıyamaz. Yani şu an mevcut göçmenlerin bile Türkiye mali gücü çok fazla. Yani bunların bir öğrenciye ayrılan eğitim için ayrılan ücret, bu yaşayan insanların Türkiye'deki altyapıdan, ulaşımından, kanalizasyonundan, belediye hizmetlerinden, sosyal e, güvenlik sisteminden yararlandığını düşündüğünüzde hastanelerinden her birinin maliyeti e, Avrupa Birliği'nin kriterlerine göre on binlerce euro. Yani üç milyonun üzerinde Suriyeli var, kendi açıkladıkları rakam. bir milyon tane ikamet izniyle oturan Türkiye'de yabancı var. Yani Türkiye bu yükü ne ekonomik olarak taşıyabilir ne demografik olarak taşıyabilir.